Eee, mevsimsel olarak e, üst solunum yolu enfeksiyonlarının artışıyla beraber e, Türkiye'de de hani genel dünyada da e, enfeksiyonların artmasıyla beraber vertigo hastalığını çok sık görmeye başladık. Aslında vertigo bir e, yanlış e, bilinen e, hastalık değil, bir semptom aslında, bir bulgu. E, baş dönmesi asıl, e, baş dönmesinin Latince e, ismi vertigo. E, baş dönmesiyle beraber e, kulakta çınlama, e, mide bulantısı, özellikle bulantı kusma şikayetleri yanında çok fazla görülüyor. E, bunun e, en sık sebebi aslında kulak kristallerinin e, oynamasıyla alakalı. E, ama onun dışında nörolojiyi ilgilendiren sebepleri e, olarak e, inmenin bir bulgusu olabiliyor baş dönmesi. Bu da genelde işte kırk yaşından sonra e, erkeklerde daha sık olmakla beraber kadınlarda da olabiliyor. E, kadınlarda daha çok demiyelizan hastalıklar genç kadınlarda e, görüyoruz. E, onun dışında e, bunlar için tabii baş dönmesi şikayeti çok fazlaysa, bulantı, kusma eşlik ediyorsa aslında kulak yönüne biz e, şey yapıyoruz, daha çok yöneliyoruz. Çünkü enfeksiyonlarla beraber yine e, kulak kristallerine yakın kulak sinirimizin iltihaplanmasıyla e, en sık görüyoruz vertigoyu. Ama yine de e, inmeyi, demiyelizan hastalıkları ayırt edebilmek için mutlaka nörolojiye başvuru e, gerekiyor hastalarımızda. Onun dışında det-, e, detaylı tetkiklerde yine vitamin eksiklikleri baş dönmesinin e, sebepleri olabiliyor. Onlara bakıyoruz. Tanısı öncelikle muayeneyle konuyor e, baş dönmesinin. Muayene sonrası e, istediğimiz tetkiklerle beraber vertigo tan-, semptomunu e, görüyoruz ve sebebini araştırıyoruz tetkiklerimizle beraber. Tedavisi de aslında e, ilaç akut dönemde, yani e, ilk şiddetli olduğu dönemlerde ilaç tedavisi uyguluyoruz ama onun dışında e, bazı manevralarla e, hastanın o kristalleri yerine oturtmayı gerçekleştiriyoruz. E, erken teşhis tabii ki önemli çünkü dediğim gibi ilk önce biz nörolojik olarak e, inmeyi ekarte etmemiz gerekiyor. Hani, e, çünkü de, başlayıp işte on beş yirmi güne kadar devam edebiliyor ama erken dönemde eğer gelirse ve inmeyle, e, inme ise eğer tanısını koyarsak, e, ilk dört buçuk saatte özellikle inmenin hızlı tedavisi oluyor. E, bunun için ilk böyle semptomlar başladığında zaten, e, çok şiddetli olduğunu tarifliyor insanlar. Yani bu bekletilecek bir hastalık değil. Hızlıca acil servise başvurmak gerekiyor. Şu anda, e, epey sık polikliniğe gelen hastaların neredeyse yüzde ellisi vertigo ile geliyor aslında. Dediğim gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla beraber çok, e, kulak iltihaplarıyla beraber çok sık görüyoruz bu dönemde. Vertigonun sebepleri aslında, e, santral ve periferik diye ikiye ayırıyoruz. Yani aslında beyin kaynaklı ve beyin dışı kaynaklı sebepler oluyor. E, en sık sebepleri daha iyi huylu olan, e, beyin dışı sebepler aslında. Kulak kristallerinin, e, yerinden oynamasıyla alakalı. Ama onun dışında yine, e, iç kulak ya da dış kulak yolu enfeksiyonlarının da tetiklediği, e, Vertigo sebepleri olabiliyor. Santral sinir sistemi, yani beyin açısından neler vertigoya sebep oluyor diye e, düşünecek olursak, e, inme başta e, beynin denge merkezine giden damarların tıkanmasıyla e, olabiliyor. Ya da yine damarların genişlemesi, tansiyona, şekere bağlı, damarların genişlemesine bağlı bir bulgu olarak vertigo karşımıza çıkabiliyor. Onun dışında beyinde demiyelizan hastalık dediğimiz bu M S ve türevlerinin e, bir bulgusu olarak vertigo karşımıza çıkabiliyor. Ee, onun dışında epilepsilerin bazı türlerinde, yani hasta aslında bu Sara hastalığı dediğimiz hastalığın bir türü olarak vertigo karşımıza çıkabiliyor. Ek olarak baş ağrısının yine e, türleri var. Onlardan biri sadece baş dönmesi ve ara ara baş ağrılarıyla e, vertigo bir bulgu olarak karşımıza çıkabiliyor.